C17H35 COONa bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, 17 karbonlu bu yapıda sonunda sodyum olmasından dolayı bu yapının katı sabun, beyaz sabun veya kalıp sabun olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden birinci öncül doğru. Karbon ve hidrojenden oluşan kuyruk kısmı bizim için hidrofob kısmıdır. Suyu sevmeyen kısımdır. Bu yüzden ikinci öncül doğru. Sert sularda temizleme özelliği biraz azalır. Çünkü önce suyu yumuşatması gerekir. Ondan sonra ancak köpürerek temizliği sağlayabilir. Bu yüzden 3 numaralı öncül de doğru. Cevabımız E şıkkı olur. Sabun ve deterjanlar ile ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır? Her ikisi de yüzey aktif maddesidir. Yüzey gerilimini azaltır. Yapılarında her ikisinin de kuyruk ve baş, hidrofob ve hidrofil kısımları vardır. Sabun doğal temizlik malzemesi iken deterjan doğal temizlik malzemesi olmadığı için biri için doğru, biri için yanlış olduğu için eledik. Cevabımız da 1-2 B şıkkı olur. Politetrafloroetilen ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Politetrafloroetilen yani günlük hayatta kullandığımız teflon tenceredir. Yapışma özelliği çok düşüktür. Bu yüzden günlük hayatta mutfakta kullanılmaya uygundur. Yapılarındaki monomeri tetrafluoroetilendir. Yani C2H4 yazdığımızda etilen oluyordu. Bu sefer sevgili arkadaşlar F4 yazıyoruz. Monomeri budur ve bunların ucuca bağlanmasıyla oluşan bir polimerdir. Bu yüzden 3 numaralı öncül de doğru. Cevabımız da E şıkkı olur. Gıda katkı maddeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Gıda katkı maddelerinde anlaşılabilirliğinden dolayı E harfiyle başlanılır. Yani E harfiyle başlayan değerler gıda katkı maddesidir. Hazır gıdaların raf ömrünü uzatmak için örneğin E200, E285 gibi gıda katkı maddeleri kullanılmaktadır. Bu yüzden ikinci öncülde doğru. Sağlık açısından hiçbir dendiği için bu cümle yanlıştır. Sağlık açısından zararı bulunmaktadır. Cevabımız 1-2 B şıkkı olur.
Özelliklerinden hangileri plastik malzemelerin olumlu yönlerindendir? Plastik malzemelerin esnek ve hafif olması bizim için olumlu yönlerinden biridir. Yaygın kullanım alanlarına sahip olması birçok yerde kullanılmaktadır ama doğada parçalanmaması bizim için olumsuz bir özelliktir. Bu yüzden 3'ü eleriz. Cevabımız 1, 2, B şıkkı olur. Çamaşır suyu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Çamaşır suyunun etkin maddesi sodyum hipoklorittir. Yani 1 numaralı öncülde verilen formül bizim çamaşır suyumuzdur. Çamaşır suları klorlu ve oksijenli olmak üzere iki temel türü vardır. Bu yüzden doğru. Tuz ruhu ile birlikte kullanılması tavsiye edilir cümlesi yanlış. Çünkü tuz ruhuyla yani hidroklorik asitle karıştırıldığında zararlı, ölümcül klor gazları çıkartmaktadır. Bu yüzden 3 numaralı öncülü eledik. Cevabımız 1, 2, C şıkkı olur. Yukarıda verilen polimerlerden hangilerinin kısa gösterimi doğrudur? Polistiren PS doğru. Polivinil klorür PVC doğru. Poli tetrafluoroetilen kısaca gösterimi PTFE olması gerekirken yaygın ismi kullanıldığı için burada biz 3 numaralı öncülü almak istemeyebiliriz. Ama teflon da kısaca bir özel ismi olduğu için bunu da alıyorum. Bu yüzden cevabımız da E şıkkı oluyor. Yukarıda verilen bileşik ile ilgili hangisi yanlıştır? Sonunda potasyum bulunan Arap sabunu verilmiş bize. Yani sıvı sabundur. A şıkkı doğru. A ucu suyu sevmeyen kısmıdır. Yani kuyruk kısmıdır. Doğru. B ucu ise suda çözünen polar kısımdır. A ucu suyu sevmeyen kısım olduğu için hidrofil değil hidrofob olması gerekir. Baş kısmı ise sağ taraftaki B kısmıdır. Bu da doğru. Cevabımız D olur. Kozmetik ürünler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kozmetik ürünlerin bitkisel ya da hayvansal yağlardan elde edildiğini, ana kaynağının bitkisel ve hayvansal yağlar olduğunu söyleyebiliriz. Cilde kimyasal maddeler barındırdığı için zarar verebilir. CE ya da TES gibi uluslararası veya Türk Standartları Enstitüsü onaylı ürünler olarak olması gerekiyor ve bunların kullanılması gerekiyor. Bu yüzden 3'ü de alırız. Cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı olur.
Bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu bileşiğin yapısında bir benzen halkası olduğunu görelim. Bu benzen halkası bu yapının bir deterjan olduğunu bize göstermektedir. Bu yüzden sodyum benzen lauril sülfonat ismi doğru. Çevre kirliliğine deterjan olduğu için zarar verir. Bu da doğru. Kısmı kiri çözer. Yanlış. Bu kısım sevgili arkadaşlar su ile etkileşime girer. Diğer kısım ise kiri çözen kısımdır. Yani sol tarafı kiri çözer, sağ tarafı su ile etkileşime girer. C şıkkı yanlış. Sert sularda rahatlıkla temizleme özelliği vardır. Bu yüzden etkilenmez. Sabun gibi aynı şekilde yapısında hidrofil ve hidrofob uç içerir. Bu da doğru. Cevabımız da C şıkkı olur. Yağlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yağlar bitkisel ve hayvansal kaynaklıdır. Örneğin ayçiçek yağı veya kuyruk yağı. Trans yağ kullanımı sağlık açısından faydalıdır. Trans yağlar sağlık açısından doymuş yağlar olduğu için faydalı değildir. Margarin örneğin katı yağ örnektir. 3 numaralı öncülü de aldım. Cevabım 1-3 C şıkkı olur. Polivinil klorür PVC ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Monomeri polivinil klorürdeki poliyi çıkardığımızda vinil klorürdür. Doğru. Plastik tencere yapımında kullanılır. Plastik olan birçok yerde kullanılabilmektedir. Bu yüzden 2 numaralı öncül doğru. Katılma polimerleşmesi üründür. Evet, önce etilenin yapısına klorun katılması sonrası vinil klorür elde edilir. Sonra polimerleşmeyle polivinil klorür oluşur. Bu yüzden 3'ü de alırız. Cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı olur.